Bismillahirrahmanirrahim. yirmi dördüncü sözün beşinci dalın ikinci meyvesi. Ey nefis! Ubudiyet, Allah'a kulluk, mukaddeme-i mükafatı lahika değil. Yani sonradan verilecek nimetlerin bir başlangıcı, mukaddimesi değil. Yani belki neticeyi nimeti sabıkadır. İbadetlerimiz, kulluklarımız aslında Allahü Teala'nın daha önce vermiş olduğu geçmiş nimetlerin bir neticesidir. Seni yoktan var etmiş, insan olarak yaratmış, efendim son peygamber, son kitabın ümmeti etmiş, her şeyle donatmış, bu kadar nimetler var. O zaman bunlara karşı senin kulluk yapman gerekiyor. Yoksa bu yaptıklarınla ileride alacakların için değil bunlar yani. Baştan almışız biz yani. Evet, biz ücretimizi almışız. Ona göre de hizmetle ve ubudiyetle muvazzafız. Tavzif edilmişiz, vazifeliyiz. Çünkü ey nefis, hayır mahz olan vücut. Varlık yokluk mukayese edildiği zaman vücut varlık hayırdır, tamamen hayırdır, mahza hayırdır. Yoklukta tamamen şerdir. Onun için ne diyor? Çünkü ey nefis, hayrı mahz olan vücudu yokluktan varlığa getirmekle sana giydiren Halik-i Zülcelal, Allah sana hemen vücut verip bırakmamış. İştihalı bir mide verdiğinden Rezzak ismiyle bütün mat'umatı, çeşit çeşit türlü türlü taamları, yiyecekleri bir sofrayı nimet içinde senin önüne koymuştur. Sonra sana hassasiyetli bir hayat verdiğinden, hayatiyetin duyguları var tabii. O hayat dahi bir mide gibi rızık ister. Mesela göz, mesela kulak gibi bütün duyguların, bunlar her biri el gibi. Göz elle nereye kadar gidiyor, neler görüyor, nelerden zevk alıyor. Kulak nereye kadar gidiyor efendim?
Bu duygular eller gibidir ki el, ruh-u zemin kadar, yeryüzü kadar geniş bir sofrayı nimet o gözün, kulağın, o ellerin önüne koymuştur. Oradan topluyorsun sen. O Allah'ın yarattığı manzaralardan aldığın lezzet, sürur, o güzel seslerden Allah'ın yarattığı nebatatın çıkardığı kuşların vesairenin. Bunların hepsi birer nimet, birer lezzet, rızık bunlar yani. Evet, sadece göz, kulaktan ibaret değil ki. Sonra manevi bir rızık ve nimetler isteyen insaniyeti sana verdiğinden nebati, hayvani bir şey de verebilirdi. İnsaniyeti verdiğinden bir hayvanın kainattan istifadesiyle duyguları ne kadar yani? İnsanın bir mi? Alemi mülk ve melekut gibi geniş bir sofrayı nimet o mide insaninin, insaniyet midesinin önüne ve aklın yetişecek nispette, aklın yetişecek nispette sana açmıştır o nimetleri. Sonra nihayetsiz nimetleri isteyen ve hadsiz rahmetin meyveleriyle gıdalanan, tegaddi eden ve insaniyeti kübra, büyük insanlık, gerçek insanlık olan İslamiyeti ve imanı sana verdiğinden daire-i mümkünat içerisinde, ya diğer yaratılmış mahlukat içerisinde, evet, daire-i mümkünat ile beraber Esma-i Hüsna ve Sıfat-ı Mukaddese'nin dairesine şamil bir sofra-i nimet ve saadet ve lezzet sana açmış, fethetmiştir. Yani Esma-i Hüsna, Sıfat-ı İlahi, bunları anlamak için Allah'a muhatap olacak insan suretinde, insan olarak ahseni takvim üzere yaratılmış olman lazım. Bunu da sana vermiş. Sonra imanın bir nuru olan muhabbeti, imanın bir nuru olan muhabbetullah'ı sana vermekle gayrimütenahi sonsuz bir sofrayı nimet ve saadet ve lezzet sana ihsan etmiştir. Yani cismaniyetin itibariyle yani orta büyüklükte bir var, varlıksın yani. Ne fil kadar büyüksün, ne zürafa kadar uzunsun efendim, ne balina kadarsın. Yani cismaniyetin itibariyle küçük, zayıf, aciz, zelil, mukadde, mukayyet, sınırlı, mahdut, huzurlu bir cüzsün, kainatın bir parçasın. Ama onun, Cenab-ı Hakk'ın ihsanı ile cüz'i bir cüzden külli bir külli nurani hükmüne geçtin. Zira hayatı sana vermekle Cüz'iyetten bir nevi külliyete, insaniyeti vermekle hakiki külliyete, İslamiyeti vermekle ulvi ve nurani bir külliyete ve marifeti, muhabbeti, marifetullah, muhabbetullah vermekle de muhit bir nura seni çıkarmış. Pek çok şeyi kuşatan bir nura çıkarmış. Bunlar baştan sona basamak basamak yüce nimetler değil mi? İşte ey insan, sen baştan bu ücreti almışsın. Ubudiyet gibi, Allah'a ibadet, kulluk gibi lezzetli, nimetli, rahatlı, hafif bir hizmetle mükellefsin. Halbuki buna da tembellik ediyorsun. Eğer yarım yamalak yapsan da güya eski ücretleri kafi gelmiyormuş gibi çok büyük şeyleri hem de mütehakkimane, güya bir hakkın var. Ondan sonra tahakkümle istiyorsun. Ve hem niçin duam kabul olmadı diye nazlanıyorsun. Evet, senin hakkın naz değil, niyazdır. Cenab-ı Hak cenneti ve saadet ebedi yaptığın ibadetlerin karşılığında değil, tamamen mahz-ı fazl ve keremiyle ihsan eder. Tamamen fazlından, kereminden verir. Hakkın olduğu için değil. Sen daima rahmet ve keremine iltica et. Ona güven ve şu fermanı dinle. Ne diyor bu fermanı ilahide? Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi fe bizalike felyefrahu huve hayrun mimma yecmaun diyor mealen. Evet. İşte şöyle diyor onlara, bi fadlillah ve bi rahmeti, Allah'ın fazlı ve rahmeti ile. Sadece bununla fe bizalike felyefrahu, ferahlansınlar. Sadece bununla. Çünkü bu huve hayrum mimma yecmaun. Onların derleyip topladıkları dünya malı imkanlarından çok çok hayırlıdır yani. Şimdi buna karşı eğer desen, ya sen bunları söylüyorsun da şu külli hadsiz nimetlere karşı bu sefer nasıl şu mahdut ve cüz'i şükrümle mukabele edebilirim?
O kadar çok nimet saydın ki, e ben de bir insanım yani, bu kadar büyük nimetlerin altında ezilirim. Benim bu cüz'i şükrüm ve şeyim e, bu nimetlerin yani şükrünü eda olarak yetmez ki. Bu sefer de ümitsizliğe katılma, kapılma gibi bir şey çıkıyor ortaya soruda. El cevap. Nasıl mukabele edebilirsin? Şöyle. Külli bir niyetle, hadsiz bir itikad ile. Külli bir niyetle, hadsiz bir itikad ile. Mesela, nasıl ki bir adam beş kuruş kıymetinde bir hediye ile bir padişahın huzuruna girer. Beş kuruşluk bir hediye ile padişahın huzuruna girdi. Oo, bir baktı ki oradan buradan büyük büyük çok kıymetli değerli hediyeler gelmiş. Bir kendi beş kuruşluk hediyesine baktı, bir onlara baktı. Ya olacak gibi değil. Ne yapsın? Evet. O gelenler her biri milyonlara değer hediyeler. Makbul adamlardan gelmiş, orada dizilmiş. Onun kalbine gelir, benim hediyem hiçtir, ne yapayım? Ama birden şöyle der. Ey seyyidim, sultanım, padişahım! Bütün şu kıymetdar hediyeleri kendi namıma sana takdim ediyorum. Çünkü sen onlara layıksın, benim beş kuruşuma değil. Eğer benim iktidarım, gücüm, imkanım olsaydı bunların bir mislini sana hediye ederdim ama yok. Bunu söyler. İşte hiç ihtiyacı olmayan ve halkın, raiyetinin derece-i sadakat ve hürmetlerine alamet olarak hediyelerini kabul eden. Onlara ihtiyacı yok aslında. Onlar e, sadaka, sadakat nişanesi olduğu gibi bu hediyeler de bir hürmet alameti bunlar yani. O padişah, o biçarenin, dikkat edelim, verdiği hediye değil. O büyük ve külli niyetini ve arzusunu, o güzel ve yüksek itikadının liyakatını en büyük bir hediye gibi kabul eder. Onun için ne dedi? Ya bu kadar nimete ben nasıl mukabele edeceğim? Ah, külli bir niyetle, hadsiz bir itikatla. Aciz bir, aynen öyle de aciz bir kul namazında ettehiyyatü lillah der. Nur alemin bir anahtarında bunları çok uzun uzun üstadımız anlatmış. Ettehiyyatü de bunlar var.
Bilhassa Şafiilerin okuyuş şekli olarak biz Ettehiyyat lillah diye başlarız. Onlar Ettehiyyat, el mübarekat, es-salavat, et-tayyibat diye baştan dördünü sayarlar. Lillah. Bunların hepsi Allah için, Allah'ın hakkıdır. Ettehiyyat dört unsurdan toprak unsuruna, el mübarekat su unsuruna, es-salavat hava unsuruna, et-tayyibat nur unsuruna bakar. Ve o unsurlarla Allah'ın yarattığı harikalara bakar. Onların bir nevi tesbihatlarının ifadesidir. Bütün alemde, kainatta, en azından yeryüzünde insan halife kılındığı için yeryüzündeki bu dört unsur ve bunun içindeki Allah'ın yarattığı sanat eserlerinin e, salavatları, tesbihatları, zikirleri hepsini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Cenab-ı Hakk'a takdim etmiştir. Selam yerinde bunları söylemiş. Onun için namaz müminin miracıdır diyor. Efendimizin namaz, e, Miraç'ta söylediklerini biz de ettehiyyatü kuutta, oturuşta söylüyoruz. Diyoruz ki Ya Rabbi, bütün arzda, toprak unsurunda, su unsurunda o kadar mübarek, maşallah, barekallah dediren şeyler yaratıyorsun ki, hava unsurunda, şimdi şimdi çözülüyor bunlar yani. Hava unsurunda seslerin, renklerin, görüntülerin nakli vesaire, o kadar büyük hikmetler var ki. Nur, ateş unsurunda maddi e, olarak maddi nur ateş ama bir de manevi nur var. Yani İnsanların hafızalarındaki hardal tanesi kadar bir küçük bir şeyin içerisinde bütün hayatı duyduğu, ettiği, ezberlediği, gör, her şey var yani. Bunlarda yarattığın bu harikalar ve bu harikalardan çıkan zikirler, evratlar, virtler, bunların hepsi arzda, dünyada olan şeyleri nasıl Efendimiz Miraç'ta sana takdim etti, ben de aynen Efendimiz gibi bu ettehiyyatı okumakla takdim ediyorum. Ben o kadar zikir, o kadar şükür, o kadar tesbihat yapamam ki. Aynen o fakir adamın beş kuruşuyla gelip orada o büyük hediyeler yanında Gücüm yetseydi bunları sana takdim ederdim. Gücüm yetmiyor, ben yapmışım gibi kabul et demesine benzer bir şekilde Ettehiyyatı okurken Cenab-ı Hakk'a tak. Onun için her bir mümine dünya genişliğinde cennet verilecek. Dünya genişliğinde cennet o kadar büyük ki onun diyor ayet-i kerime eni göklerle yer kadardır. Bizim bildiğimiz efendim ee, boyutlar hepsini topluyorsun, cennetin bir eni düşünün. O kadar geniş yani. Her insana da dünya genişliğinde bir cennet verilecek. Neden ver? İşte bunun için. Kendi dünyası kadar ettehiyyatı okurken bütün onların zikirlerini, ibadetlerini takdim ettiğinden dolayı mümin. Ya namaz ne kadar mühim. Ettehiyyat ne kadar mühim. Onu inşallah Üstadın Nur Alemi bir anahtarında okumak lazım. Hüve nüktesini okumak lazım. Hava, havadaki Allah'ın icraatını yani. Evet, aciz bir abd namazında ettehiyyat der. Yani bütün mahlukatın hayatlarıyla sana takdim ettikleri hediye ubudiyetlerini, kulluk hediyelerini ben kendi hayatımla, ben kendi hesabıma umumunu sana takdim ediyorum. Eğer elimden gelseydi ya Rabbi onlar kadar tahiyeler sana takdim edecektim. Hem sen onlara hem daha fazlasına layıksın der. İşte şu niyet ve itikat pek geniş bir şükürdür. Nebatatın tohumları ve çekirdekleri onların niyetleridir. Daha önce bu mesele geçmişti. Taifelerin bayrakları diye. Her bitki Allah'ın güzel isimlerini yeryüzüne yaymak için Cenab-ı Hak'tan imdad ister. İmkan verir. Ben kendi senin bende yarattığın güzellikleri bütün yeryüzüne yaymak istiyorum ya Rabbi der. Her birisi yani. Onun için onlara ona göre imkanlar verir. Yeryüzüne dağılır onlar yani. Mesela kavun kalbinde nüveler, çekirdekler şeklinde suretinde bin niyet eder ki ya Halik'im senin Esma-i Hüsna'nın nakışlarını yerin birçok yerlerinde ilan etmek isterim. Evet. Niyet. Cenab-ı Hak gelecek şeylerin nasıl geleceklerini bildiği için onların niyetlerini bil fiil olmuş gibi ibadet gibi kabul eder. Yani neticede hadis-i şerifte de geçiyor, müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Evet, bu şu sırra işaret eder.
Hem Sübhaneke ve bihamdike adede halkike ve rıda nefsike ve zinete arşike ve midadi kelimatik ve nüsebbihuke bi cemii tesbihati enbiyaike ve evliyaike ve melaiketike. Yani sen sübhansın. Her türlü kusurdan, eksiklikten, acizlikten münezzehsin. Seni ben tesbih ediyorum. Hamd ediyorum. Hamdinle beraber bu tesbihi yapıyorum. Ne kadar? Mahlukatın sayısınca adede halkik ve rıza nefsik, zatının rızası ve zinete arşık, arşının ağırlığı ve midad kelimatik, kelimelerin mürekkebi, yani denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa, işte onlar yazmaya başlasalar, yani bunlar yetmez. Yedi deniz daha gelse gene yetmez diyor ya işte. Çünkü her bir ağaç, her bir şey bir mürekkep gibi, bir kelime gibi Allah'ın varlığını, birliğini gösteriyor. Allah'ın ayetleri bitmez. Ve Ya Rabbi biz tesbih ediyoruz, nüsebbihuke. Seni noksanlardan, her türlü kusurdan tenzih ediyoruz. Bi cemii tesbihatı enbiyaike ve evliyaike ve melaiketike. Bütün peygamberlerinin, evliyalarının ve melaikenin tesbihleri sayısınca hepsi kadar ya Rabbi. E, ettin mi sen bunları? Yok. Aynı o fakir adamın beş kuruşluk hediyesiyle gidip oradaki bütün hediyeleri takdim edişi gibi. Niyet burada. Külli niyet mühim. Bu gibi yani hadsiz adetle tesbih etmenin hikmeti şu sırdan anlaşılır. Hem nasıl bir zabit, bir subay bütün neferatının yekün hizmetlerini kendi namına padişaha takdim eder, öyle de insan yeryüzünde Allahu Teala ne diyor? Halife yarattım diyor. Mahlukat üzerinde kumandan insan, onların üzerinde tasarruf hakkı var. Heh. Hani bir e, zabit, bir subay nasıl bütün neferlerin hizmetlerini kendi namına padişaha takdim eder, öyle de mahlukata zabitlik eden, halife olarak yaratılan, hayvanat ve nebatatın kumanda, nebatata kumandanlık yapan ve mevcudat-ı arziyeye, yeryüzündeki mevcut halifelik etmeye kabil olan ve kendi hususi aleminde kendini herkese vekil telakki eden insan, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in der. Ancak sana ibadet ederiz, ancak senden yardım dileriz.
Ancak senden biz derken biz kim yani? Bir, bütün vücudumdaki hücre hücre, içlerindeki zerre zerre hepimiz sana ibadet eder, senden yardım. İki, bütün müminler, muvahhidin, seni tek kabul eden, sana ibadet edenler biz. Üçüncüsü ne? Bütün kainat olarak biz. Kainat da sana ibadet. Ve in min şeyin illa yusebbihu hamdi. Hiç tesbih etmeyen, ibadet etmeyen bir şey yok ki. Hepimiz der. Böylece bütün halkın ibadetlerini, mahlukatın ve istianelerini, Allah'tan yardımlarını kendi namına Mabud-u Zülcelal'e takdim eder. Hem Sübhaneke bi cemii tesbihati cemii mahlukatike ve bi elsineti cemii masnuatike der. Yani bütün e, mahlukatın hepsinin tesbihleri sayısınca, bütün sanat eserlerinin masnuatının hepsinin dilleri sayısınca ettikleri tesbihler olarak bunların hepsini sana takdim ediyorum der. Bütün mevcudatı kendi hesabına söylettirir. Hem Allahümme salli ala Muhammedin bi adedi zerratil kainati ve mürekkebatiha. Ya Rabbi, Muhammed'in aleyhisselatü vesselam üzerine efendim bütün kainatın zerreleri ve o zerrelerden meydana gelen mürekkebat, o zerrelerden meydana gelen sentezler, onlarla yaratılan yeni şeyler sayısınca Hazreti Muhammed'e salatü selam olsun der. Her şeyin namına Efendimiz'e bir salavat getirir. Çünkü her şey Nur-u Ahmedi ile alakadardır. Onun nurundan yaratıldı. İşte tesbihatta, salavatlarda hadsiz adetlerin hikmetini anla.